Trafik kazasında ilk yardım. İşte her sürücünün bilmesi gerekenler. Peki, bir kaza anında asıl tehlike ne? Hiç düşündünüz mü? Cevap şaşırtıcı olabilir. Yanlış yapılan ilk yardım. Evet, iyi niyetli hatalar. İşte bu yüzden doğru müdahaleyi bilmek çok önemli. Gelin en sık yapılan hatalara bakalım. Mesela burkulma. Sakın hareket ettirmeyin. Yapılacak en doğru şey bölgeyi sabit tutmaktır. Ya burun kanaması? O bildiğimiz yanlışı, yani başı geriye atmayı kesinlikle yapmıyoruz. Doğrusu öne eğmek. Ve unutmayın, kanama yirmi dakikada durmazsa bu artık bir doktorluk durum demektir. Hemen. Şimdi gelelim daha ciddi bir konuya. Tehlikeli kanamalar. Burada kanamanın tipini anlamak çok önemli. Bakın, üç farklı türü var. En tehlikelisi atardamar kanaması. Unutmayın, kan kalp atışıyla birlikte fışkırıyorsa durum çok ciddi. Böyle ciddi kanamalarda doğru yapılmıştır turnike hayat kurtarır. Ama doğru kelimesi kritik. Turnike uygularken bu kurallara harfiyen uymak şart. Güvenlik her şeyden önce gelir. Ve geldik en kritik karara. Kazazedeyi araçtan çıkarmalı mıyız, çıkarmamalı mıyız? Peki kazazede ne zaman ve nasıl çıkarılır? Cevap sadece çok özel durumlarda. Eğer bir yangın, patlama riski ya da solunum durması varsa sadece o zaman müdahale edin. Bu durumlarda kullanılacak tek bir yöntem var. Rentek manevrası. Omurga için çok önemli. Kısacası unutmayın, her şeyden önce güvenlik, sonra doğru müdahale. Önce zarar verme. Ve tabii ki emin olamadığınız her durumda aranacak ilk numara yüz on iki. Peki siz gerçek bir acil durumda soğukkanlı kalıp doğru olanı yapmaya hazır mısınız?